Bismillah. Evet, vahiy yine selbi sıfatlar üzerinden devam ediyor. Lem yelid ve lem yulad. O doğmamıştır ve doğru başkası tarafından doğurulmamıştır. Bu da soru soranlara tam cevap. Tarih boyunca müşrikler Allah için haşa bir baba isnadında bulunmamışlar. Ne Mekke müşrikleri, ne Hristiyanlar, ne Yahudiler böyle bir şey görmüyoruz. Dolayısıyla ilk muhataplara tam uygun bir cevap. Onun bir çocuğu yoktur. Ondan çocuk olmamıştır. Yani herhangi bir çocuğun babası değildir. Veya haşa annesi değildir. Daha doğrusu tabi Arapça dil sigası itibariyle annesi değildir demek de yanlış yani. Babası değildir şeklinde belki söylemek lazım. Ama nihayetinde şirk koşanların böyle bir anlayışı da olabileceği için dolaylı olarak belki söylenebilir. Şimdi onlar Allah için bir baba düşünmüyorlardı. Ee, babası olmayanın zaten çocuğunun da olması söz konusu olamaz. Nihayetinde bir şekil Allah'a eksiklik e, isnat edenler Allah'ı çeşitli varlıklara benzetiyorlar. E, dolayısıyla Allah'ı çeşitli varlıklara benzetince mesela kendilerine, insana, insanoğluna. E o zaman ne olacak? İşte bir çocuğunun olması gerekir. Öyle bakıyorlar. Veya işte çok kutsadıkları birilerine işte bu Allah'ın evlatlığıdır haşa diyebiliyorlar. Yani bir şekil o Allah'a eksik nispeti, nispet etmeleri nihayetinde Allahu Teala'ya ya çocuk ya da evlatlık nispet etmeye götürüyor. Şimdi Allahu Teala diyor ki o onun için asla böyle bir şey söz konusu değildir. Zaten siz Allah'ın haşa bir babası olduğunu iddia etmiyorsunuz. Böyle bir düşünceyi siz de reddediyorsunuz. Dolayısıyla babası olmayanın, babaya ihtiyaç duymayanın evlada asla ihtiyacı olmaz. Onun için onun için herhangi bir çocuk söz konusu olamaz. Zaten eğer çocuğu varsa nihayetinde onun ebedi olması, ezeli olması, ebedi olması söz konusu değil. Kadim olması, öncesiz olması söz konusu değildir. Dolayısıyla bu Allah'a böyle bir şey nispet etmek, ona bir eksiklik nispet etmektir ki haşa Allah için böyle bir şey söz konusu değil. Allah bundan münezzehtir. Onun için buna da Allah'ın selvi sıfatlarından ya da tenzihi sıfatlarından denmiş. Çok ilginçtir. Mesela şeyi Batılılara baktığımız zaman onlar kendilerini genelde Yunan medeniyetine nispet ederler. Yunan medeniyetleri, medeniyeti ise en iğrenç şirkin olduğu bir medeniyetsizlik, yani medeniyet de dememek lazım.
Onların ilahlaştırdıklarına baktığınız zaman insanlar insan vasıflarına sahipler ama insanların en kötü, en iğrenç e, duygularına sahipler. Birbirleriyle devamlı didişenler. Yani adeta böyle ne diyelim, bir kendi azgınlıklarının tamamını kendilerince ilahlaştırdıklarına aynen olduğu gibi nispet etmişler. Yani şimdi Batı bizim karşımızda baktığımızda böyle ciddi, her şeyle böyle intizamlı gibi durur. Ama onların inançları, duyguları köken olarak oraya dayanıyor. Bugünkü Hristiyanlık da tamamıyla onun sentezi şeklindedir. Ama nedense bir şekil başkalarını aşağılar, başkalarının inançlarını bir şekil kötüler, kendilerinin işte esas medeni insanlar olduklarını insanların gözüne soka soka anlatırlar. Ve bun, onların yularlı erkekleri, palyaço kadınları bir şekil işte diğer milletlerin cazibesi haline gelmiş. Yani bakıyoruz ki diğer milletler onlara heves eder, onlar gibi olmaya çalışır, onların memleketine gitmek ister, onlarla beraber olmak ister. Ama nihayetinde meselenin kökenine gittiğimizde, bunları tanı- tanıdığımızda bunların her şeyi, her anlayışı şirk ürünüdür. Ve her davranışta, davranışı illaki vahşettir. Bunlar yüzyıllarca birbirlerini kestiler. Yani Almanı, Fransızı, İngiliz'i, bunlar birbirlerini kese kese resmen bitirdiler yani. Zaten bu birinci, ikinci Dünya Savaşları bize yakın yani. Orada birbirlerine neler yaptıklarını zaten biliyoruz. Geçmişte daha büyük katliamlar yapmışlardı. E, Amerika'ya bakıyorsunuz, gittiği yerde o, o insanların soyunu kurutmuş ve katliamlar kan üzerine orada bir refah devleti kurmuştur. O refah devletinin de onlara getirdiği ancak şirktir. Şimdi niye buraya bunu söyledim? Şundan dolayı. Bunların ilah anlayışı bozuk olduğu için. Bunlara göre bir inandıkları Allah'ın haşa bir oğlu olabilir. Bir kızı da olabilir. Bir işte soyla geliyor da olabilir. Yani bir şekil öyle de olabilir, böyle de olabilir. Onun çeşitli duyguları vardır. Dolayısıyla o duyguları insanların duyguları gibi, daha doğrusu kendi duyguları gibi duygulardır. Ve bu şekliyle bir Allah inancına sahipler. İşte o da onları nihayetinde böyle bir vahşi yaşama götürüyor. Mesela nedir? Kendi çıkarları varsa herkesi keserler.
Bugün Filistin'de resmen kesiyorlar. Yani sadece İsrail devleti vurmuyor ki. Bütün hepsi birleşmiş. Dolayısıyla kesin diyorlar. Sadece e, orası mı? bir milyon insan Irak'ta öldürülmedi mi? Onu elli altı koalisyonda elli altı ülke vardı ve bunlar geldiler orada insanları kese kese adeta soyunu kuruttular. beş yüz binden fazla Suriye'de insan öldürmediler ve kendileri ya direkt savaştı ya da birilerini savaştırdılar. Bunların hepsinin temelinde bunların ilah anlayışları var. Dolayısıyla Batılı'nın ilah anlayışı devamlı işte zulmeden, didişen, arzusu olan, arzusunu yerine getirmeye çalışan bir ilah anlayışıdır. Bunun aynısını kendi hayatlarına uyguluyorlar ve hayatlarının her noktasında bunu görüyoruz. Vahşet Allah'a şirk koşmadan gelir. Dolayısıyla İslam'ın Müslümanın hayatında asla bir vahşetin olması söz konusu değildir. İslam'da bakıyoruz ki savaş meydanlarında İslam'ın koyduğu temel prensipler vardır. Orada siz belli kurallara göre hareket etmek zorundasınız. Karşıdaki size zulmetmişse de siz zulmedemezsiniz. Karşıdaki vahşi ise siz vahşi olamazsınız. Ama tabii maalesef birkaç yıl önce bir örgütün vahşetine özellikle müsaade ettiler bir müddet. Dediler ki bir dünya İslam'ı vahşetle ansın. Zaten her zaman terörist Müslüman diyen, Müslümanım diyen terörist idi onların gözünde. Devamlı böyle söylüyorlardı. Ama bununla da adeta kendilerince bunu delillendirdiler. Oysa ki Müslüman Allah'a iman eder. Dolayısıyla tevhidi bir imana sahiptir. Tevhidin getirdiği tam mükemmel bir nizam vardır. Orada asla adaletsizlik, zulüm söz konusu değildir. Yani Allah'a eksiklik nispet eden o inandığı ilahı kendisi şekillendirip ona vasıflar verdiği için o ilaha nispet ettiği vasıfları sonra kendisi için bir yol, bir hayat tarzı olarak benimsiyor ve kendi duygularıyla, o vahşetiyle, doyumsuzluğuyla neyse onun ilahı da onun kafasında o anlayıştadır. Dolayısıyla o onu her türlü vahşete sevk ediyor. Ama Müslüman için bu söz konusu değil. Çünkü Allahu Teala kendisini nasıl vasfettiyse Müslüman öyle iman eder. Müslüman kendi duygularına e, sınır koyarak vahye tabi olur. Onun için Müslümanın hayatında adalet olur. Eğer bizim hayatımızda adalet yoksa kendimizi düzeltmemiz gerekir.
Tekrar şeye gidelim, ilk muhataplara gidelim. Onların soru soranların Allah'a nispet ettikleri eksik sıfatlar vardı. Şirke götürücü çeşitli sıfatlar vardı. İşte bunların bir tanesi Allahu Teala için bir evladın düşünülmesiydi ki Allahu Teala ehadle zaten bunu tamamıyla bertaraf etmişti. Ancak bunun açıklaması şeklinde aslında şöyle desek, ahadın bir açıklaması samettir. Bir anlamda ahadden sonra samet biraz daha manayı genişletiyor. Yani ahad derken Allah tektir. Hiçbir açıdan benzerinin, denginin, gibisinin, mislinin olması mümkün değildir. Bunun açılımı o öyle biridir ki en yüce makamdadır. Her varlık ona muhtaçtır. Her ihtiyacı olan ona başvurur. Ondan başka başvurulacak olanların hepsi eksiktir. Dolayısıyla Samet olamaz. Samet sadece Allah'tır. Dolayısıyla ona her varlık muhtaç ve her varlık ona başvurur. O keremiyle her varlığın ihtiyacını dilediği şekilde karşılar. Ve o öyle bir samettir ki kendisi başkasına asla muhtaç değildir. Dolayısıyla ehadın açılımı bir açıklaması şeklinde. Samet'in daha e, Samet'ten sonra mana biraz daha genişliyor. O eğer Samet'se ki öyledir. Dolayısıyla onun için eksiklik olabilecek doğuma, doğrulmanın asla olması söz konusu değil. Çünkü başkasının doğuran veya başkasından doğrulan nihayetinde kemal sıfatlara sahip olamaz. Nihayetinde diğer varlıklar gibi olur. Doğan, doğrulan diğer varlıkların aynısı misli olur. Dolayısıyla ahadla asla uzaktan yakından bağının kurulması söz konusu değil. Samet'le de bağının kurulması söz konusu değil. Çünkü böyle birisi muhtaçtır. Evlada muhtaç birisinin evladı olur. Birisinin soya niçin ihtiyacı olur? Benden sonra ben gittikten sonra soyumu devam etsin. Benim varisim ol, ol, olsun diye. Oysa ki Allah için böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bu açıkça bir eksiklik isnadıdır. Son ayet. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Onun dengi de asla yoktur. Şimdi dengi olmadı ya da dengi yoktur. Burada denge baktığımız zaman mana itibariyle ahad'da zaten bu mana var. Çünkü ahad olunca haliyle onun gibisi, onun denginin olması mümkün değildir. Oysa ki Allah'tan gayri her varlık için denk söz konusu. Allahu Teala bir anlamda surenin başında sizin inandığınız o Allah, benim yani Resulullah'ın Resulullah'ın ağzından, Resulullah'ın ağzıyla söyleyelim. Sizin sorduğunuz Rabbim Sizin bildiğiniz Allah'tır. Ancak ahaddır. Dolayısıyla oradaki mana Samet'te genişletildi. Lem yelid ve lem yuled'de daha da örneğiyle ortaya kondu ve sonuç itibariyle onu daha da aşikar, daha da anlaşılır, daha da apaçık halde onun için bir denk, onun gibisinin olması mümkün değildir. Mesela Mücahit diyor ki bu Allah'ın bir eşi, hanımı demektir denk. Yani bir kişi eğer biriyle evlenecekse dengi olan biriyle evlenir. Hatta Arapçadaki o ifade Türkçe'ye de geçmiş. Küfüvet diye fıkıh kitaplarında bahsedilir. Haşa Allah için böyle bir şey söz konusu olmaz, olamaz. Dolayısıyla sureye baktığımız zaman başından sonuna kadar Allah, yani Allah lafzıyla başlıyor. Allahu Teala'nın bütün sıfatlarını barındıran isim. Ne demek? Allahu Teala her türlü eksiklikten münezzeh, kemal, cemal sıfatlara sahiptir. Kemal sıfatları sadece Allah için söz konusudur. Allah'ın sıfatları için herhangi bir nakıslık, eksiklik düşünmek söz konusu değildir. İşte ondan sonraki kısımda da müşriklerin inançları, Allah'a nispet ettikleri sıfatlar reddedilmiş. Allah ahaddir, birden fazla değildir, benzeri yoktur, misli yoktur, samettir. Her varlık ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir. Onun için ne evlat ne baba söz konusu olamaz. Dolayısıyla o ne doğmuş başkası tarafından, ne doğurulmuş ne de doğurmuştur. Allah haşa bunlardan münezzehtir. Çünkü böyle böylesi asla ahad olamaz. Böylesi kesinlikle eksiktir, muhtaçtır. Muhtaçtır ki doğrulur ya da doğurur. Doğrulmuşsa başkasına muhtaç, doğması için bir anneye ihtiyacı vardır. Evlat olmuşsa evlada muhtaçtır eğer kendisinden evlat olmuşsa, haşa bunlar olamaz. Ve nihayetinde Allahu Teala son ayette de onun için asla bir dengin olması mümkün değildir. Belki bazılarının şey, aklına takılabilir. Burada ahad kelimesi başkası için kullanılıyor. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا ahad. Onun gibi bir kimse yoktur. Olmadı. Buradaki ahad olumsuz manada hiç kimse, Arapçada hiç kimse şeklinde kullanıldığı zaman ahad kelimesi kullanılır. Dolayısıyla burada herhangi bir kişiyi tanımlamak için değil, onun gibi tek bir varlık dahi yoktur. Yani bir varlığa ahad denmiş değildir. Ahad olacak, daha doğrusu olabilecek tek diye düşünülebilecek şeylerin, ne diyelim, denklerin tamamı reddedilmiştir. Olumsuzluk manasında ahad kelimesi Arapçada Allah'tan gayrisi için kullanılıyor diyelim.
Evet, bu sure ile ilgili tabi söylenecek çok şey var. Ama bizim gibi bir şekil bozulmuş bir İslam kültürü içinde doğan insanların bu sureyi her zaman okuması ve üzerinde tefekkür etmesi lazım. Bu sureyi okuduğum müfessirler içerisinde en mükemmel anlatan Seyyid Kutup'tur. Dolayısıyla ben herkese tavsiye ediyorum. Seyyid Kutup'tan muhakkak İhlas Suresini okuyun. İhlas Suresini çeşitli e, çevreler, özellikle kendilerine selefi diyen, tağutlara itaat eden, onların yanında el pençe divan duran, tağutların yalakaları olan Belamlar, Seyyid Kutup'u bu tefsirinden, yani İhlas Suresindeki tefsirinden dolayı vahdet-i vücutçu diye nitelendirirler. Nitelendirenlerin, özellikle bu Belamların nitelendirmesi kastidir. Neden? Çünkü Seyyid Kutup onların tabi oldukları tağutlarına sarsmıştır. Gerçekten sarsmıştır ve sarsmaya da devam ediyor. Onun için Seyyid Kutup'un itibarını düşürmek için bu tür çabalar içerisine giriyorlar. Bir de onların ağzından bunu alıp İhlas Suresinin ilk ayetini, özellikle Ahad'ın manasını okuduktan sonra, zaten Ahad kelimesinin manası orada zaten okur, okuyacaksınız inşallah. O şekliyle anlatılması lazım. Yani Allah öyle bir birdir ki onun dengi, onun gibisi asla yoktur yani. O tektir, eşsizdir. Ee, bu bunu anlatırken sadece Allah'ı anlatıyor. Ahad boyutuyla anlatıyor. Dolayısıyla Allah'ın bu sıfatını gayet güzel anlatarak daha sonra Samet'te lem yelit ve lem yulet devam edip diğer ayetlerle ayetleri de açıklıyor. Bir bütün olarak almak lazım. Ancak işte o belamlardan etkilenen, etkilenen bir takım kimselerde bakıyorsunuz birinci ayeti, birinci ayetin tefsirini okuduktan sonra gerisini okumayınca aa diyorlar ya gerçekten ben de okudum. Bunda vahdeti vücut anlayışı varmış gibi yaklaşıyorlar. Kesinlikle bunlar iftiradır. Bir anlamda tağutların, yardakçılarının, yalakalarının gerçekten yani böyle bir tefsiri yazan bir kişi düşüncelerinin bedeli olarak canını ortaya koymuş bir adamdır. Bu tabii ki masum bir insan değildir. Onu söyleyemeyiz. Hatası, kusuru vardır. Ama nihayetinde tefsirinde tevhidin manasını neredeyse her ayette insanlara yansıtmak, insanların anlamasını sağlamak için bütün çabasıyla ve coşkun bir dille ortaya koyuyor. Özellikle İhlas Suresi tefsirinden ben şahsen çok etkilendim. Dolayısıyla size de tavsiye ederim, okuyun. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Bizler Böyle bir kültürde, yani kendisini İslam'a nispet eden ama nihayetinde şirkle bezenmiş bir anlayışa sahip olan bir toplumun içerisinde doğduk. Böyle bir kültürü adeta içselleştirdik. Ve daha sonraki süreçte İslam'ı gördük, Kur'an'ı okuduk ve İslam'ı Kur'an'la kabul ettik. Ama Kur'an'la kabul etmeyle beraber belli noktalarda bizim hayatımızda, daha doğrusu İslam'ın belli hayatımızın belli noktalarına sirayet ettiğini, bazı noktalara nüfuz etmediğini görüyoruz. Bu nüfuz etmemesinin esas sebebi Allahu Teala'yı tanımak konusundaki bizim sıkıntılarımızdır. Ben öyle düşünüyorum. Onun için zaten biz ne yapıyoruz? Kur'an'ı iniş sırasına göre işliyoruz ve ayetleri tek tek sureleri, ayetleri anlamaya çalışıyoruz ki Allah Resulü ne bunlar inmişti. Allah Resulü de bu sureleri sahabeye okumuş, sahabeleri bununla eğitmişti. Sahabeler bununla kendi hayatlarında bir devrim yaptılar. Daha sonra insanlık tarihinin eşsiz devrimini Resulullah'ın öncülüğünde gerçekleştirdiler. Ve o devrimin şu an bile biz izini takip etmeye çalışıyoruz. İşte günümüzde bizim e, hayatımızda nüfuz etmeyen, İslam'ın nüfuz etmeyen kısmı için dedik ya, Allahu Teala'yı tanımayla ilgili bizim bazı sıkıntılarımız var. Yani biz bununla hani haşa şirk içerisindeyiz manasında söylemiyorum. Ama bir şeyi manen okuyup zihinde malumatını tutmak ayrı bir şey, onu içselleştirmek, kalbe yerleştirmek daha başka bir şeydir. Ayette dediği gibi ey iman edenler iman edin. Onun için bu tevhidi anlatan sureleri, Rabbimizi anlatan sureleri üzerinde tefekkür ede ede defalarca okumalı, defalarca tefekkür etmeli ve onları içselleştirmek için adeta surelerle bir iletişim bağı kurmalıyız. Yani bu sureler bizim bedenimizi şekillendiren esas motor güç olmalıdır. Eğer biz böyle yapmazsak, Kur'an'la böyle irtibata geçmezsek araya başka şeyler girecek. Dünya giriyor, şeytan giriyor, evlat giriyor, kadın giriyor, erkek giriyor. Ondan sonra ne oluyor? Zamanla duygularımız zayıflıyor. Ve Allah-u Teala'nın emirleri bizim gözümüzde küçülüyor. Yasakları küçülüyor. Dünyevi şeyler bizim gözümüzde büyüyor. Arzularımız ön plana çıkıyor. Arzular insanı kamçılayınca dolayısıyla insan onların peşinden peşin menfaatler ardından gidince Allah-u Teala'nın ve ayetlerinin tesiri insanın kalbinde, zihninde gittikçe zayıflıyor. İşte o noktada gaflet perdeleri iniyor.
İndikçe de nihayetinde insan yanlışta ilerliyor, hakta ise geriliyor. Onun için e, bu sureyi özellikle Mekki surelerinin tamamı ama bu surenin özel bir yeri var. Çünkü bu sure Allah'ın diğer varlıklarla asla benzeme noktasında herhangi bir yakınlığının olamayacağını net, açık, o kadar mükemmel anlatıyor ki bu şekliyle bakıldığı zaman Allahu Teala bizim gözümüzde yüce olacak ve diğer bütün şeyler, kendi nefsimiz olsun, işte İslam düşmanları olsun, devlet olsun, bir başka güç olsun hiç fark etmez. Bunların tamamı küçülecek. Çünkü Allah'ın haşa dengi yoktur. Allah ahattır. Dolayısıyla Allah'ın emri apayrıdır. Bizim hayatımızda işte bu manasıyla apayrı bir mana oluşturacak. İşte öyle olduğu zaman biz gerçek manasıyla hayatımızda devrimi gerçekleştirebiliriz. İşte gerçek manasıyla hayatında devrimi gerçekleştirenler Allah'ın izniyle gerçek bir İslam toplumunun oluşumu için de devrimi gerçekleştirecekler. Rabbim inşallah bize bizim kalbimizdeki gafleti kaldırsın. Bize hakkı hak olarak görmeyi, gerçek manasıyla Allah'ı Allah'ın bize vasıflandırdığı şekliyle tanımayı nasip etsin. Bunlarla yaşamayı ve nihayetinde bunlarla ölmeyi nasip etsin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.